Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Arı Yayınları'nın e, prova sahnesi soru bankasından cebirsel ifadelerle ilgili dört tane e, yeni nesil ama biraz daha kolay soru çözeceğiz arkadaşlar. Bu serinin orta zor şeklinde de e, videoları gelecek arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçelim. Görsel birde verilen bardaklardan üç tanesi görsel ikideki gibi iç içe konulduğunda bardakların aynı miktarları bardak dışında kalmıştır diyor arkadaşlar. Uzunluklar cebirsel ifade olarak verildiğine göre soru işaretiyle gösterilen uzunluğun santimetre cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar e, burada görsellere baktığımız zaman e, iç içe geçmiş üç tane bardak var. Burada burası soru işareti ise şu kısımda soru işareti olur. E, bu bardağın uzunluğu sekiz x artı altı ise burası da sekiz x artı altı olur. O zaman sekiz x artı altı ve iki tane soru işareti neye eşit arkadaşlar? on x artı sekize yazalım. sekiz x artı altı artı iki tane soru işareti eşittir on x artı sekize. Evet, sekiz x ve artı altıyı karşıya atıyorum. iki tane soru işareti eşittir on x artı sekiz. Eşitliğin diğer tarafına geçerken sayı veya cebirsel ifade de olsa e, işaret değiştirerek geçiyor arkadaşlar. Artı sekiz x eksi sekiz x oluyor. Artı altı eksi altı oluyor. O zaman iki tane soru işaretim on x'ten sekiz x, sekiz x çıktı iki x, sekizden altı çıktı artı iki oluyor. Her tarafı ikiye bölersem soru işareti yerime x artı bir geliyor arkadaşlar. Cevabıma bakıyorum. B seçeneği işaretliyorum arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda bize bir buzdolabı vermiş arkadaşlar. Diyor ki ön yüzeyi dikdörtgen şeklinde olan bir buzdolabında dört, üç tane kapak vardır diyor. bir, iki, üç. Tamam. dört, e, üstteki kapaklar eş ve dikdörtgen iken alttaki kapak karedir diyor arkadaşlar. Üst kısım eş iki dikdörtgenden oluşuyor. Alttaki e, derin, dol-, derin dondurucu dediğimiz kısım da tek kapaktan oluşuyor ve kare şeklinde. Dikdörtgen kapaklardan birinin kısa kenar uzunluğu görselde verildiğine göre kapağın alanını santimetre kare kapağın alanının santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kapaklar arasındaki boşluk önemsizdir diyor arkadaşlar. Yani şu kısımlar önemsiz. Ee, şimdi ben burada alttaki kapağın, yani kare şeklindeki kapağın alanını bulabilmem için bir kenarına ihtiyacım var arkadaşlar. Bu bir kenarını nasıl bulabilirim? Şimdi üstteki iki dikdörtgen şekil özdeş olduğu için, yani aynı dikdörtgen olduğu için bu uzunlukta x eksi üç olur. E, x eksi üç, x eksi üç daha toplarsam ne olur arkadaşlar?
iki x eksi altı. iki x eksi altı benim kare şeklindeki olan alttaki kapağımın bir kenarı arkadaşlar. Peki karenin bir kenarı belliyse alanı nasıl buluyorduk? Tabii ki de karesini alarak. iki x eksi altının karesini alıyorum arkadaşlar. Bu tam kare özdeşliğini nasıl açıyorduk? Birincinin karesi yani iki x'in karesi dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi on iki x, iki katı eksi yirmi dört x. İkincinin karesi artı otuz altı diyorum. Ve alt taraftaki alt kapağın alanını buluyorum arkadaşlar. Seçeneklerime bakıyorum. A seçeneğinde işaretliyorum. Bu özdeşliklere iyi bakın arkadaşlar. İki kare farkı özdeşliği ve tam kare ifade özdeşliği genelde soruluyor. Peki iki kare farkı nasıldı arkadaşlar? A kare eksi B kareydi. Bu nasıl açılıyordu? A eksi B çarpı A artı B'ydi arkadaşlar. Peki bu tam kare şöyle olsaydı, A artı B'nin karesi olsaydı, arada artı olsaydı hiçbir farkı yok arkadaşlar. Yine birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki A B, sadece burası artı oluyor. İkincinin karesi B kare oluyor. Peki hocam burası eksiyken burası niye eksi olmuyor? Çünkü eksi altının karesini aldığımız için arkadaşlar artı olmuş oluyor. Artı otuz altı oluyor. Hatta A eksi B'nin de karesini yazalım arkadaşlar. Bu da A kare eksi iki A B artı B kare olmuş oluyor. Sadece fark ortadaki e, terimin işaretinde arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Bir spor salonunda bulunan görseldeki koltuklar için satılan bir biletin fiyatı on T L iken X artı on T L zam gelmiştir diyor. Yani görseldeki koltuklar için diyor arkadaşlar. Sayısını söylememiş. E, görselde koltuklar net bir şekilde görüldüğü için görselden sayacağız kaç tane koltuk olduğunu. Buna göre zam, zamlı olarak satılan tüm biletlerden elde edilen geliri T L cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar öncelikle koltuk sayısını bulmamız lazım. Koltuk sayısından sonra zamlı fiyatlı bir, yani zam yapıldıktan sonra bir koltuğun fiyatını bulmamız lazım. Yani ne kadar satıldığını biletinin. Ee, ve ikisini çarptıktan sonra elde edilen geliri bulmuş olacağız. Tabii bunu cebirsel olarak bulacağız arkadaşlar. Burada dört tane sıra var arkadaşlar. Peki her sırada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var arkadaşlar. O zaman dokuz ile dördü çarpıyorum. otuz altı tane koltuk var arkadaşlar. Peki e, bir koltuğun fiyatı ne kadar olur arkadaşlar? Başlangıçta on T L'ymiş ve x artı on T L zam yapılmış. Ne oldu arkadaşlar? X artı yirmi T L. Peki x artı yirmi T L ile neyi çarpacağım? Koltuk sayısını. Yani otuz altıyı otuz altı çarpı x artı yirmi diyorum. Buradan da biliyorsunuz ki ifadeyi içerideki iki terimle de çarpıyoruz. otuz altı ile x çarptım. otuz altı x. otuz altı ile yirmiyi çarptım. yedi yüz yirmi oldu arkadaşlar. Cevabım D seçeneği.
Evet, cebirsel ifadelerde kolay serimizde son sorumuz arkadaşlar. Yere dik konumda bir dolabın sol tarafında kare şeklindeki bölmeler bulunmaktadır diyor. Yani bunların hepsi kare şeklinde bir bölme. Kaç tane bölme var? altı tane. Bu bölmelerden birinin yüksekliği ile birinin yüksekliğini x artı bir vermiş arkadaşlar. En üst noktasının askıya uzaklığı görselde verilmiştir. Yani şu en üst noktanın askıya olan uzaklığı x artı üç. Raf ve askı kalınlığı önemsiz olduğuna göre, yani şunların kalınlıkları önemsiz arkadaşlar. Askının dolap zeminine olan uzaklığı, yani soru işareti santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yani şu kısmı soruyor bize arkadaşlar. Askının yere uzaklığını. Öncelikle bu dolabın yüksekliğini nasıl bulabilirim arkadaşlar? Ee, kare şeklindeki bölmelerin kaç tane olduğunu bulmuştuk? altı tane. E, altı tane kare şeklindeki bölme ve her biri x artı bir santimse altı ile x artı biri çarparım. Dolabın yüksekliğini bulurum. Biliyorsunuz ki bunu dağıtıyoruz arkadaşlar. altı ile x çarptım. altı x. altı ile bir çarptım. Artı altı. Daha sonra e, bu ifadeden üstteki, yani askılığın e, üst dolabın üst kısmına olan uzaklığını çıkartırım arkadaşlar. Bu ifadeden e, x artı üçü çıkartıyorum ve askılığın yere olan uzaklığını buluyorum arkadaşlar. Birinciyi aynen yazıyorum. Ama ikinci ifadeye eksiği dağıtıyorum arkadaşlar. Burada eksi bir varmış gibi düşünüyoruz. Eksi bir ile önce x çarpıyoruz. Eksi x. Eksi bir ile eksi üç çarpıyoruz. Eksi üç. E, altı x'ten x çıktı. beş x. altıdan üç çıktı. Artı üç. beş x artı üç cevabım B seçeneği arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün cebirsel ifadelerle ilgili kolay serimizde dört soru çözdük. E, umarım işe yaramız, işinize yaramıştır. Sınavınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Abone değilseniz de abone olmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.